Başla.
Hayırlı akşamlar sevgili dostlar. Bu akşam herkes gerçekten güzel bir konu üzerinde sizlerle beraber olacağız. Araştırmacı gazeteci, ilahiyatçı Mehmet Ali Kaya Bey ile beraberiz. Konumuz DECCAL. Yani e, tarihin çok değişik zamanlarında bu gibi şahsiyetler çıkmıştır. Sayın Hocam, ben fazla müdahale etmeden şöyle diyorum. DECCAL kelime anlamı nedir? Vasıfları nedir, nedir dersek bize ne dersiniz Sayın Hocam? Buyurun.
Hayırlı akşamlar. İzleyenleri de hayırlı akşamlar diyorum.
Evet.
Şimdi e, Deccal'ın kelime manası yalancı demektir.
Evet.
Aldatıcı demektir. E, dolayısıyla yalancı, aldatıcı ve insanları hak yoldan dalalete sürükleyici manasına geliyor.
Evet.
Bunu yaparken de bütün e, fitne, fesat işleriyle uğraşıyor. Nitekim e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ahir zamanda diyor Deccal ve Süfyan gibi dehşetli şahıslar gelir. Müslümanlar arasındaki ihtilaftan istifade ederek onların arasında fitne, fesat verir ve az bir kuvvetler onlara galip gelir buyuruyor. Yani dolayısıyla Deccal'ın yapacağı şey, yaptığı şey fitne, fesattır.
Evet. Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, ilk olarak, yani ilk Müslümanların içerisindeki ilk Deccal'ın e, Ebu Cehil olduğunu söylüyor. Çünkü Ebu Cehil Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında e, İslamiyet'e, yani Müslüman olmasın insanlar diye pek çok hile, hurda, ondan sonra ekip kurup o ekiplerle beraber ne yapıyor?
Ebu Cehil.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a insanlar iman etmesinler diye fesat çıkartıyor.
Evet.
Yani şimdi Ebu Cehil dediğimiz zaman bu cahil birisi değil.
Evet.
E, çünkü kendisi bir defa e, Arabistan'da e, Kureyş'in lideri konumunda. Kureyş'in lideri olduğu için de okuması yazması var. O günün şartlarında e, Mekke'de okur yazar oranı yani binde bir. on on beş kişi yaz, okuma yazma biliyor. Bunların içerisinde okuma yazma bilen, üç dil bilen, üç yabancı dil bilen, hem Farsçayı biliyor, hem, hem Rumcayı biliyor, hem de beş dilini falan biliyor.
Allah. Hmm.
Dolayısıyla Arapların onlarla olan münasebetlerini, diplomatik faaliyetlerini de yürütüyor.
Evet.
Böyle birisi fakat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği hak ve hakikatle karşı çıktığı için e, işte cehalet bilmemek değil, yanlış bilmek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği hak ve hakikate karşı çıktığı için ona Ebu Cehil denmiş. Yani cehalet demek, yanlış bilmek, insanları dalalete, yanlışa sürüklemek demektir.
Evet.
Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk olarak Deccal'ı onu şey yapıyor. Deccal aslında bir komitedir. Tek başına bir kişi değildir.
Yani Ebu Cehil de tek başına bu işi yapmıyordu. Ama bulunduğu komitenin lideri konumundaydı ve insanları organize ediyordu. Mesela gittiği yerden düşünebiliyor musunuz? E, masal kitapları getiriyor yani İran'dan, Bizans'tan ve bunları Arapçaya tercüme ettiriyor. Muhammed'in e, kitabını okumayın, bunları okuyun diye gençlere onları sunmaya çalışıyor. İşte bu şekilde fesat çıkartıyor, o fesadın lideri. Dolayısıyla Deccal aslında bir e, şahıs olmakla beraber kurduğu ekibiyle ve komitesiyle beraber çalışan birisidir. Daha sonra da öyledir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, benden sonra diyor, kıyam, yani ahir zaman kıyamete kadar diyor otuz tane yalancı deccal gelir.
Hmm.
Ümmeti fesada sürükleyen otuz yalancı deccal gelir buyuruyor. Ve her birisi de uluhiyet dava eder. Şimdi bu ne demek oluyor? Demek ki bir yönetici konumundadır bunlar. Yönetici konumunda olduğu için ne yapıyor? E, ben diyor toplumu yönetiyorum, idare ediyorum. Çünkü uluhiyet bir noktada idarecilik demektir. Dolayısıyla bunlar yeryüzünde fesat çıkartırlar. E, gayet tabii ki onlara karşı da mücadele eden, e, Ehl-i Beyt'ten gelen büyük e, alimler, mücedditler olacaktır. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu haber verdiği gibi ayrıca şunu da ifade ediyor. Diyor ki ahir zamanda gelecek olan o büyük deccal diyor, o kadar büyük fitne fesat yapar ki diyor, Adem Aleyhisselam zamanından kıyamete kadar ondan daha büyük fitne olmaz.
Hmm.
Dolayısıyla ahir zamanda gelecek olan Deccal'ın da böyle bir özelliği var. Bu otuz Deccal içerisinde mesela Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde bütün hadisleri ahir zamanda gelecek olan Deccal'la ilgili değil. Diğerlerini de kasteden, diğerlerini de ima eden, işaret eden, diğerlerini de anlatan hadisleri var. Onun için bu meseleyi bilmeyenler ne yapıyorlar? Karıştırıyorlar. Yani mesela Peygamberimiz buyurmuş ki, benim amcamın oğlundan diyor, hilafeti Deccal alacak. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurmuş olduğu bu amcasının oğlunun hilafeti nedir? Abbasi hilafetidir.
Evet.
Abbasi hilafetinden Deccal alacağına göre Abbasi hilafetini yıkıp hilafeti ortadan kaldıran kim? O zaman Cengiz ve Hülagu.
Hmm.
Dolayısıyla o asrın Deccal'ın o olduğunu ifade ediyor. Bakın ne kadar büyük fesat çıkarttı yeryüzünde. Ahir zamanda gelecek olan Deccal ise ondan daha büyük fesat çıkaracağını ifade ediyor. Tabi bununla ilgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pek çok hadisleri var. İleride yani biraz konunun sonunda olur bahsedeceğiz.
İnşallah.
İşte e, Firavun ve Nemrut da bunun gibi eski zamanda gelmiş olan deccallardandır.
Evet.
Yani Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan da fitneyi katilden daha beter olarak görüyor. El fitnetü eşedü minel katil buyuruyor.
Evet.
Zaten fitne şudur. Fitne, fitnenin manası şu. Doğruya benzeyen yanlış, yani eğriye benzeyen, doğruya benzeyen eğridir.
Şimdi,
İnsanlar onu doğru zannederek sahiplenirler ve fitneye düşerler.
şimdi hocam
Yani şeytanın sağ taraftan gelmesi böyledir.
bir şey sorabilir miyim?
Size iyi gibi gösterir.
Evet.
Kusura bakmayın lafınızı kesin. Şimdi siz diyorsunuz ki otuz tane Deccal gelecek diyorsunuz. E, Deccal'ın ol yani kullandığınız ifade üzerine diyorum yani.
Ben demiyorum. Peygamberimiz buyuruyor. Evet.
Diyoruz ki şimdi bu otuz tane Deccal gelecek diyorsunuz. Şimdi bazıları da diyor ki mesela biz diyoruz ki Deccal ve Mehdi ikisi bir arada mücadele verecekler. Doğru mu hocam?
E, gayet tabii doğrudur.
Heh.
Yani Deccal gelince o fitneyi fesada karşı mücadele olacak.
Şimdi bazıları diyor ki hala Deccal'ın gelmediğini, Mehdi'nin de gelmediğini, bir Deccal ve Mehdi beklentisi var. Peki bu, bu konuda ne diyebiliriz hocam?
Yani bu tabii çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri müteşabihtir ve bu bir imtihan meselesidir.
Evet.
Müteşabih olduğu için bunların manasını ancak e, ilimde rüsuh peyda eden ulema ne yapar? Ortaya koyarlar. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gelecekten haber veriyor ama mesela dese ki Deccal efendime söyleyeyim e, geldiği zaman uçağa binecek dese e, uçak nedir?
Evet.
O zamanki insanlar bilmiyorlar.
E tabii.
Ama Peygamberimiz bunu şöyle ifade ediyor. Diyor ki işte o geldiği zaman diyor kırk günde dünyayı gezer diyor mesela. Ha, bu onların da aklına yatıyor.
Evet.
Bu zamanda da kırk günde dünya gezilebiliyor. Seyir sefer vasıtaları çoğalmış. Bunun gibi müteşabih hadisler var. Bu hadis-i şerifleri doğru yorumlayamazsanız o zaman tabii ki yani beklenti içerisinde olursunuz. Yani ahir zamanda bir de ahir zamanda iki tane deccal çıkacağını söylüyor Hazreti Ali radıyallahu anh.
Evet.
Birisi diyor, birisi diyor yani büyük deccaldır. Bu diyor bütün dinlerle mücadele eder. İkincisi de Süfyan'dır. Bu Süfyan da o deccalla beraber çıkarlar onlar. Ve bu de, Süfyan şeriat-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam ortadan kaldırıp onun yerine kendi kanunlarını koyar.
Hmm.
E, dolayısıyla e, bunu yaparken de yine aldatmakla iş görür ve münafıkan hareket eder. Münafık ne demektir? Sizin gibi efendim e, çok Müslüman gözükür, dindar gözükür ama sizi ne yapar? Doğru yoldan yanlış yola çevirir. Önemli olan o, nedir o? Onun onun o, o şekilde insanları yanlış yola sevk etmesidir.
Peki hocam şu an
Fakat bunu buna pek çok pek çok alimler de Peygamber buyuruyor. Pek çok alimler diyor ona fetvacı olur, onun deccal olduğunu anlayamaz.
hmm.
Bu bir imtihan meselesidir.
An, bir de hocam şöyle bir şey var şimdi. Bazıları mesela e, Deccal'ı, Deccal'ı yani beklenti içerisindeyken biz de diyoruz ki mesela Deccal Mehdi de geldi geçti. Ama bu insanlar aynı zamanda Risale-i Nur'u da okuyor bu insanlar. Yani Risale-i Nur'u okuyan insanlar böyle bir hataya ya da bakışta mı bir farklılık var hocam yani? Peki bir de Süfyan Komitesi deniliyor. Şimdi bu Süfyan Komitesi dediğimiz Deccal'dan ayrı bir komite midir? Bir teşkilat mıdır? Nasıl bir şeydir hocam yani? Bunu biz anlıyoruz da bizim dışımızdaki insanları anlatmak için bu soruyu soruyorum ben yani.
Yani bunları anlamamak, anlamak için yani fazla böyle alim olmaya falan gerek yok. Peygamberimiz bunların hepsini haber vermiş.
Evet.
Mesele şu yani anlayabilmek. Okuduğunuz zaman anlarsınız. Mesela şimdi bakın beşinci şuada Bediüzzaman Hazretleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini zikrediyor ve o hadislerin manasını da veriyor. E bu olmuş mu olmamış mı? Bakacağız yani.
Evet. Bak.
Bakın burada diyor ki rivayette var ki ahir zamanın eşhası mühimmesinden Süfyan'ın eli delinecek. Yani Süfyan'ın eli delik olacak. Şimdi Allah-u Alem diyor bunun bir tevili sefahet ve lehviyat için gayet israfı elinden mal durmazsa israfa akar. Dar bir meselede denilir ki filan adamın eli deliktir. Yani çok müsriftir.
Hmm.
Peki, peki israf ediliyor mu? Ediliyor. Peki Süfyan israfı teşvik etmekle şiddetli bir hırs ve tamağı uyandırarak insanların o zayıf damarını tutup kendine musahhar eder diye bu hadisi ihtar ediyor. İsraf eden ona esir olur, onun damına tuzağına düşer.
Evet.
Bakın burada Peygamberimiz Aleyhisselam eli delik diyor. Eli delik demek, eli delik bir adam beklemek değil. İsraf ediyor bakın. Halkın malını, milletin malını ne yapıyor? Sefahete ve israfa sarf ediyor. Millet bakın bu demektir ki demek ki bu bir devlet başkanıdır. Milletin, Müslümanların başına geçmiş. Zaten öyle olduğu söyleniyor. Ve milletin milletten almış olduğu vergileri israfa, milletin hizmetine değil de israfa sürüklüyor demektir.
Hmm.
Bir başka hadis-i şerif mesela. Ahir zamanın dehşetli bir şahsı yani Deccal sabah kalkar alnında hâzâ kafir yazılmış bulunur. Bu yazıyı okuma yazma bilen de okur, bilmeyen de okur. E şimdi bunun bir alamet olduğu ortaya çıkıyor. E Bediüzzaman diyor ki o Süfyan kendi başına Frenklerin serpuşunu koyup herkese de giydirir.
Evet.
Yani burada bakın serpuş, sarık nedir? Müslüman alametidir. Peki şapka, föter bu nedir? E, bu da küfür alametidir. E, dolayısıyla İslam alametini çıkartıp şair İslam olan sarığı çıkartıp yerine şapkayı getirmek işte bu haza kafir meselesidir. E, Peygamber bunu haber vermiş, Üstad da böyle açıklıyor. E bu oldu mu olmadı mı?
Hatta oldu. Peki.
Başka bir mesele şimdi. Bakın ahir zamanın diye Peygamberimiz müstebit hakimleri olursa Deccal'ın yalancı cennet ve cehennemleri bulunur. E şimdi Üstadımız açıklıyor. Diyor ki vel ilmi indallah, bunun bir tevili şudur ki hükümet dairesi karşısında kurulan birbirine bakan vaziyette bulunan hapishane ve lise mektebi.
Hmm.
Biri huri ve gılmanın çirkin bir taklidi, diğeri azap ve zindan suretine girecek diye işarettir. E ne yapıyor Süfyan? Kendisine tabi olanları cennet hayatı yaşatıyor. Her türlü e, eğlence, oyun, zevk he, bunları veriyor. E kendisine tabi olmayanı zindana atıyor. E atmadı mı? E dolayısıyla bakın bunların hepsi yaşandı.
At.
Sonra diyor ki bakın başka bir hadis-i şerif. Bunları Peygamberimiz söylemiş. Ahir zamanda Allah Allah diyecek kalmaz.
Hı hı.
E, La ya'lemul gaybe illallah. Bunun bir tevili şudur ki Allah Allah deyip zikreden tekkeler, zikirhaneler, medreseler kapanacak. Ezan ve kâmet diye bir şairde Allah adı yerine başka isim konulacak. E bu oldu mu olmadı mı?
Oldu tabii.
Şimdi hocam şöyle bir şey sorabilir miyim ben acizane? Yanlışım olursa kusura bakma. Şu anda yani e, Deccal geldi gitti diyelim. Mehdi de geldi gitti diyelim. Peki o zaman şimdi bunun konumunu devreye sokan bir Süfyan komitesi İslam coğrafyasının içerisinde, icraatın içinde midirler hocam yani bunlar? Komite olarak.
E tabii ki şimdi yani şimdi burada bakın burada burada uyanık olmak gerekiyor.
Ee,
Yani Cenab-ı Hak ne yapıyor bakın, din bir imtihandır. Üstadım ifade ediyor. Akla kapı açar, ihtiyarı elden almaz. Şimdi bakın Deccal ve Süfyan kendisinin Deccal olduğunu bilmez. Mesele bilmek değil. Mesele nedir? Bakın yani Peygamberin haber vermiş olduğu İslamiyet tahrip edildi mi edilmedi mi? O işleri yapıyor mu yapmıyor mu? Bunu yaparken iyi niyet tesir etmez. Yani ben iyi niyetle yapıyorum. Mesela Türkçe ezan okutuyorum. Niye? Herkes anlasın diye. Mantıklı geliyor. Ama burada ne yapıyorsunuz? Şeair İslam'ı ortadan kaldırıyorsunuz, İslam'ı tahrip ediyorsunuz. E dolayısıyla bakın mesela diyelim ki işte Kur'an-ı Kerim'i Türkçeleştirelim. Herkes Türkçe ibadet yapsın. Yapsın da şimdi o zaman ne oluyor? Bütün dünyadaki Müslümanların ortak dilini ortadan kaldırıyorsun. Ama şimdi ortak dil nedir? Bakın Arapça Esselamu Aleyküm diyorsunuz, Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Dünyanın neresinde olursanız olun Müslümanlar bak burada birliği beraberliği sağlıyor. Siz bunu ortadan kaldırıyorsunuz.
peki
Dolayısıyla bu tahribat ama müdafaa ediliyor. Niye? Ya ben manasını anlasam daha iyi olmaz mı? Halbuki Cenab-ı Hak bakın e, bunun manasını illa anlamak şart değil. Önemli olan onu okumaktır.
hocam peki bu Deccal komitesinin karşısında ya da Süfyan komitesinin karşısında e, dindarlar, dindarlar olarak ya da Risale-i Nur okuyucular olarak bizim konumuzun ne olması lazım yani? Ne yapmamız lazım?
Bizim konumuzun yani belli zaten. Bakın burada Risale-i Nur'u okuyacağız. Bakın burada Üstad Hazretleri anlatmış beşinci şuada. E bunu, bunu, bunu biz de an, okuduk, anladık.
Evet.
E başkalarına diyecek kardeşim bak bu hadis-i şerifin manası budur. Bizim sadece yapacağımız şey budur. Yoksa kimseyle mübareze etmek, kimseyle müna, münakaşa etmek, kimsenin efendimizin yerine geçmek böyle bir şey yok.
Hmm.
Biz dinimizi doğru bir şekilde anlamalarını sağlayacağız. Üstad da bunu yapmış. Bakın Üstad ne demiş? Barla'ya sürgüne göndermişler. Hiç önem, önem vermemiş. Kastamonu'ya sürgüne göndermiş. Önem vermemiş. Ne yaptırmış olduğu şey nedir? Risale-i Nur'u, yani bu ilmi. Çünkü Mehdi'nin yapacağı en büyük vazife ilmi ihya edecek. Dini ihya edecek. İlmin ve dinin ihyası ise yanlış olan düşünceleri ortadan kaldırıp, çürütüp doğru olan hakikatleri ispat etmesidir. Bunu yaptıktan sonra insanlar tabii ki bunu okudukları zaman samimi olan, Allah rızasını arayan, gerçekten ben Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymak istiyorum, Peygamberin dediği şeyler doğrudur deyip de arayan kimseler okurlar ve meseleyi anlarlar.
Şimdi hocam şöyle bir şey de var. Mesela, ya buyurun.
Şimdi bakın, bakın şu hadis de çok önemli. Bakın bu, bu Peygamberimiz buyuruyor ki, rivayetlerde var ki Deccal'ın birinci günü bir sene, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta, dördüncü günü bir gündür.
E, Allah'ın la ya'lemul gaybe illallah, bunun bir iki tevili vardır. Birisi Büyük Deccal'ın kutbu şimali taraf dairesinde, şimal tarafında yani kuzeyde zuhur edeceğini kinaye ve işarettir. Çünkü kutbu şimalinin mevkiinde bütün sene bir gece bir gündüzdür. Bir gün şimali gelse yaz mevsiminde bir ay mütemadiyen güneş grup etmez.
Kutuplar mı oluyor hocam?
Daha sonra bir gün otomobille gelse bir hafta daima güneş görünür. Ben Rusya'daki esaretimde bu mevkiye yakın bulunuyordum. Demek Büyük Deccal şimalden bu tarafa tecavüz edeceğine bir mucize bir ihbardır. E bu hadise oldu mu olmadı mı?
Evet.
Ve bütün dünyayı fesada vermedim. Bakın komünizm ihtilalleri, komünizm faaliyetleri, komünist hareketleri altmış milyon insanın ölümüne sebep oldu. Bunun dışında pek çok insanların dinsiz, dinsizleşmesine, ateist olmasına, Allah'ı inkar etmesine sebep oldu. Geliyoruz. İkinci tevili ise hem Büyük Deccal'ın hem İslam Deccal'ının üç devre istidatları manasında üç eyyam var. Yani üç dönem hakim olacaklar. Birinci günü bir devre hükümetinde öyle büyük icraat yapar ki üç yüz senede yapılmaz. Yani düşün, Çarlık Rusyası'nı yıkıyorsunuz. E, Türkiye'de de bakın Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra İslamiyet'in bakın harf inkılabı yapıyorsunuz. Harf inkılabının yapılması ne demek? Bütün insanları cahil hale getirmek ve İslam'dan uzaklaştırmak. E bunlar yapıldı. Ve ikinci günü yani ikinci devresi bir senede otuz senede yapılmayan işler yaptırır. Üçüncü günü ve devresi bir senede yaptığı tebdiller on senede yapılmaz. Dördüncü günü ve devresi adileşir, bir şey yapmaz. Yalnız vaziyeti muhafazaya çalışır diye gayet yüksek beligat, belagatla ümmetine haber vermiş. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu söylemiş. Ve bu hadise olmuş. Bediüzzaman da bunu açıklamış. Meseleler gayet net. Ama siz diyorsunuz ki ben kabul etmiyorum. E zaten e, iyi insanlar kabul etmedikleri için zaten cezayı hak ediyorlar. Bugünkü sıkıntıların kaynağı nedir? İşte bu hakikatleri kabul etmediği için Allahu Teala musibet veriyor, bela veriyor, şunu veriyor, bunu veriyor. Olay budur.
Peki hocam sonuçta yani bu gidişatın sonucunda ne görebiliyoruz yani? Bu gidişat nereye getiriyor bizi yani?
Bediüzzaman Hazretleri şöyle buyuruyor. Diyor ki e, Cenab-ı Hak madem bu o hadiselerin olacağını Peygamberimiz tarafından bize haber verilmiş ve bunlar da olmuş. Ondan sonra gayet tabii ki hürriyet ve demokrasi hakim olacak.
Evet.
Bu böyle. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gelmesi meselesi de bir noktada öyledir. Yani İslam dünyasına hürriyet ve e, demokrasi batıdan geliyor. Hristiyanların e, ruhanileri tarafından getiriliyor bunlar, insan hakkı hürriyetleri. Bunlar hakim olduğu zaman dünyada, İslam dünyasında da gayet tabii ki bir saadet dönemi yaşanacaktır.
Evet. Hı.
Ondan sonra insanlar yine tekrar e, gafletle Cenab-ı Hakk'a isyan ettikleri zaman e, Cenab-ı Hak da kıyameti koparacak.
Evet.
Sonunda, sonuçta her şeyin bir sonu var. Biliyorsunuz bakın e, peygamberlerin sonuncusu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kitapların sonuncusu Kur'an-ı Kerim. E, dünyanın da bir sonu var. Peygamberimiz zaten dünyanın sonunda olacak hadiselerden bahsediyor ve bizi uyarıyor. E, dolayısıyla bundan sonra olacak olan mesele kıyametin gelmesidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyametin alametlerini bahsederken on tane alamet sayıyor. Bu on tane alametin şu anda dokuzu olmuştur. Bir tane alamet vardır. O da güneşin batıdan doğması. O da açık bir alamet olduğu için ondan sonra artık iman ve tövbe makbul olmuyor.
Evet hocam, derlemeye çalışalım.
Yani e, demek istediğim şey şudur. Yani şahıslar içinde durmaya gerek yok. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olayları haber veriyor. Hadiseleri haber veriyor. Siz olayları doğru şekilde yorumlayabilirseniz Deccal'ı da tanırsınız, Mehdi'yi de tanırsınız.
İlla isim söylemeye gerek yok yani.
Yani isim söylemeye gerek yok. Onu herkes kendisi çıkarsın.
Tabii.
Yani bugün mesela şimdi diyelim ki e, yazılan makaleler ve yazılar da öyledir.
Anne, biz yarın kaçta gideceğiz?
Siz olayı anlatırsınız, kararı insanlar verir.
Evet.
Okuyucular verir.
Telef- telefonları kapatalım efendim lütfen.
Bediüzzaman Hazretleri bak ne yapmış? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini inkardan kurtarmak, bak hadis-i şerifleri inkardan kurtarmak ve hadis-i şeriflerin gerçekleri haber verdiğini anlatmak, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelecekten vermiş olduğu haberlerin doğru olduğunu, bu da bir mucize-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam olduğunu ispat etmek için bunları yazmış.
Evet.
Yoksa belli kişileri ortaya çıkarmak veya o kişilere karşı efendime söyleyeyim bir kamuoyu oluşturmak için falan değil.
Evet.
Önemli olan burada bakın Peygamberim bunu söylemiştir. Bu hadise olmuştur. Öyleyse benim dinim, benim peygamberim gerçekten peygamberdir. Benim dinim gerçekten hak dindir. Ben buna inanırsam Cenab-ı Hak beni ahirette mükafatlandırır. Bu amaçla zaten bunlar şey yapılıyor ama siz şimdi bunları okumazsanız e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş bu hadisleri yok canım öyle hadis mi olur? O uydurmadır falan diye bakın ne yapıyorsunuz? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı töhmet altında bırakıyorsunuz.
Evet. Yani
Veya bu hadisleri rivayet eden İslam alimlerini ne yapıyorsunuz? Töhmet altında bırakıyorsunuz. Yani onlar haşa bilmemişler bu meseleyi, yalan yazmışlar. Olmadık hadiseleri uydurmuşlar falan gibi böyle İslam alimlerini, hadisçileri ve bunların hepsini ne yapıyorsunuz? Töhmet altında bırakıyorsunuz.
evet.
E şimdi Bediüzzaman Hazretleri ne yapıyor? Onları bakın töhmetten kurtarıyor. Hadis-i şeriflerin hakikatini, manasını açıklıyor ve diyor ki bizim peygamberimiz doğru söylemiştir ve bu hadislerde olmuştur. Siz de kendinizi ona göre imanınızı, inancınızı muhafaza edin.
Çünkü üstadımız bunu yazarken diyor ki ehli imanın imanını muhafaza etmek ve hadis-i şerifleri inkardan kurtarmak için yazılmıştır diyor.
Evet.
Olay budur.
Yani
Yoksa belli şahısları falan deccaldır, falan Süfyan'dır, falan efendime söyleyeyim Mehdi'dir demekle mesele hallolmaz. Zaten tartışma oradan çıkıyor.
evet, evet, evet. Yani burada şu çıkıyor hocam yani. Arif olanlar bunu anlaması lazım. Kim Deccal'dır, kim Mehdi'dir? İlla sıfatlar üzerinde değil, yapılan icraatlarla anlamamız lazım diyorsunuz. Doğru mu hocam yani?
E gayet tabii. Anlayacaksınız, anlarsanız anlamış olursunuz.
<laughs> Evet.
Anlamazsanız anlamamış olursunuz. Olay budur.
Çok güzel. Yani son cümlen vurucu oldu yani hocam. Allah razı olsun. Ama şöyle bir şey var hocam yani. Burada bizim asli gayemiz iman hakikatten içerisini anlatırken burada üstadımızın beşinci şuasını enine boyuna zaman zaman okumamız gerektiğini ben e, gerekli görüyorum yani. Bilmiyorum yanlış mı olur hocam yani.
Yani okumamız gerekiyor tabii ki.
Çünkü
Gerekecek yani. Üstadımız bunu okusun diye yazmış. Okumasın diye yazmamış.
evet. Yani şöyle hani
E bunu, biz, biz bunu okurken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak için ve ahir zamandaki olayı tanımak için ve konumumuzu, yerimizi belli etmek için öğrenmeliyiz. Biz nerede duruyoruz? Kimin yanındayız?
şimdi hocam
Hangi meselenin hadisenin içerisindeyiz? Burada kendimizi sorgulayacağız. Kimseyi değil.
Anayasa Mahkemesi Başkanı Yekta Bey var biliyorsun. Meşhur bu adam. Bir gün havaalanına gidiyor taksiyle. Yanında bir arkadaşı var. Diyor ki bütün diyor cemaatlerin diyor sesini kestik. Bir tanesi hariç diyor. Yanındaki diyor ki kim diyor bunlar diyor. Diyor bu Yeni Asya gazetesi var ya diyor. Yeni Asya camiasını diyor. Bir türlü diyor sesini kesemiyoruz diyor. Şuradan şunu anlıyoruz yani. Demek ki biz istikamet, yani istikamet olarak doğru yoldayız. Tespitimizi doğru yapmışız. İşte birileri Yeni Asya camiasını ve gazetesinin önünün kesilebilmesi için bazı oyunlar sergileniyor. Buradan şunu anlıyoruz ki biz oyuna gelmeyeceğiz. Bizim önümüzü kesmek isteyenlerle kavga etmeyeceğiz. Ama doğru bildiğimiz her konuyu da Allah'ın izniyle her yerde anlatacağız diyoruz. Yanlış mı hocam?
E doğrusu, doğrusu budur zaten.
<laughs> Evet hocam, e, gerçekten bu akşam e, güzel oldu. Eline yüreğine sağlık. Hocamın kitaplarına sahip çıkmamızın gerektiğini bir kere daha anlıyorum. Yani biz Risale-i Nur'u okuyoruz, meseleyi anlıyoruz ama Risale-i Nur'ları okumadan bu gibi soruları soran insanlara ulaşmak için de hocamın kitaplarına sahip çıkılması gerektiğini inanıyorum. Ve bu akşam toplantıya katılan bütün abilerden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hocama teşekkür ediyorum. Yine söylüyorum lütfen yani eşe dosta rica edelim. Hocamın sayfasına sahip çıkalım. Acizane bizim de sayfamıza sahip çıkarsanız Memnun oluruz diyorum. Hocamın sayfası, bizim sayfamızın adı da Kırmızı Gündem, Miraç Baloğlu, Acizane Fakirhane. Size duyurduk. Katılımlarından dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Hocam eline yüreğine sağlık diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diyorum hocam.
Hayırlı akşamlar.
Sağ ol.
Hayırlı akşamlar hepinize.
Allah razı olsun abilerim. İyi ki varsınız.
Bir süre.